Merhaba arkadaşlar. Farklı bir uygulamadan yirmi yirmi beş tane soru çözeceğim. Mobil uygulamadan tam ekran yapabilir, yaparsanız telefonunuzdan güzel bir izlenim elde edersiniz. Hemen başlayalım. Verilenlerden hangileri bir ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? Önce kendi can ve güven, can güvenliğini sağlaması, sakin, kendine güvenli ve pratik olması, insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Arkadaşlar bir ilk yardımcıda üçünü de biz bulunmasını isteriz. Özellikle birinci maddeyi unutmayın. O çok, çok çıkıyor. İlk yardım yapmadan önce kendi can güvenliğinizi güven garanti altına almanız gerekiyor. Yani kendi güvenliğiniz hepsinden önemli. Önce can, sonra canan. Aşağıdakilerden hangisinde oynamaz eklem bulunur? Dirsek, omurga, kafatası, el bileği. Eklemler kemiklerin birleşim noktalarında oluyor biliyorsunuz. Burkulma ve çıkıklar meydana gelebilir eklem yüzeylerinde. Fakat burada kafatasında oynar kemiklerin başlıklarında bulunuyor. Birleşim noktalarında kafatasında oynar kemik olmadığı için oynamaz eklem bulunur orada. Oynar eklem bulunmaz do- dolayısıyla. Kazazedenin durumu değerlendirirken yaşam bulgularının var veya yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre kazazedenin durumu, kazazeden hangi durumu yaşam bulguları içinde yer almaz? Bilinç, dolaşım, solunum, diş eti kanaması. Basit bir soru. İnsan hayatını ilgilendiren bulgular arasında diş eti olmaz. Soluk yoluna yabancı cisim kaçmış bir kazazeden konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını, acı çekerek ellerini boğazına götürdüğünü gözlemlediniz. Bu belirtiler hangi tür tıkanmada olur? Tam tıkanma, kısmi tıkanma, damar tıkanması, solunum durması. Cevabımız nedir? Herhangi bir şekilde nefes alamıyorsa tam tıkanmadır. Eğer az da olsa nefes alıyor deseydi o kısmi tıkanma olurdu. Tam tıkanma yaşayan kişiye ne yapacağız? Hemlik manevrası. Kısmi tıkanma yap- yaşıyorsa, yani öksürebiliyorsa bir kişi ya da az da olsa nefes alıyorsa ona dokunmuyoruz. Kesinlikle öksürmeye teşvik ediyoruz. Su filan vermiyorsunuz bakın kısmi tıkanma yaşayan birine. Günlük hayatta da karşılaşırsınız evde işte yemek yiyen biriyle filan falan. Kesinlikle su filan veriyorlar. Çok yanlış. Öksürmesi için teşvik edeceksiniz kısmi tıkanmada. Bu önemli. Mesela bunu şu şekilde de sorabilirler. Aşağıdakilerden hangisine su verilmez denir diye sorar. Nedir cevabımız? Kısmi tıkanma yaşayan kişiye su verilmez. Bayılan kazazedeye ilk yardım olarak hangisi uygulanmaz? Soğuk içecekler içirilmesi, şok pozisyonda yatırılması, sıkan giysilerin gevşetilmesi, temiz hava almasının sağlanması. Rastgele bir sınav açtım arkadaşlar, çözüyorum ben bu arada. Sorularda daha önce görmedim. Artık şansımıza kolay ya da zor çıkması.
Tabii ki bayılan kişiye yiyecek içecek verilmez. Zaten ilk yardımın hiçbir yerinde yiyecek içecek yok. Bir iki durum hariç, işte soğuk çarpması e, ya da ne bileyim güneş çarpması falan varsa orada soğuk ya da e, şekeri düşmüşse mesela yiyecek içecek verilebilir, özellikle şekerli içecekler verilebilir. Onun dışında ilk yardımın çoğu yerinde yiyecek içecek verilmez. Unutmayın. Aşağıdakilerden hangisi atar damar kanamalarına ait bir özelliktir? Küçük kabarcıklar şeklinde kanama olması, yüzeysel bir yaradan yayılarak yavaş akması, koyu kırmızı renkte kanın taşar biçimde akması, açık kırmızı renkte kanın kalp atımları ile eş zamanlı fışkırır tarzda akması. Atar damar kanamaları bildiğiniz üzere damar kanamaları atar, toplar, kılcal olarak üçe ayrılıyor. Atar damar kanamaları temiz kanı vücuda pompalar. Dolayısıyla açık renklidir temiz kan. Kalp atımlarla uyumludur, fışkırır tarzlardır, en tehlikeli kanamadır. Cevabımız bu. Toplar damar kanamaları vücuda gönderilen kanı geri kalbe toplar. Bu da koyu kırmızı renktedir buradaki kanda. Onun dışında e, taşar biçimindedir. Yine tehlikelidir ama bir atar damar kadar tehlikeli değildir. Kılcal damar kanaması ise zaten küçük ince bir şekilde akar, basit kanamalardır. Aşağıdakilerden hangisinde kanama olduğunda kasık kıvrımının iç kısmına basınç uygulanır? Arkadaşlar bu basınç noktaları belli noktalar var. Bunu kanamanın olduğu en yakın noktaya uyguluyoruz. Kol, bacak, göğüs, boyun. Kasık kısmının iç kısmı hangisi burada yakın şıklarda? Boyun çok uzak olmaz. Göğüs olmaz. Kol zaten olmaz. Bacaktadır o zaman bu kanama. Aşağıdakilerden hangisi şok pozisyonudur? Cevabımız C seçeneği. Ayaklar otuz santim yukarı kaldırılıyor. Buradaki amaç da ayakta bulunan kanlar buraya gelecek. Zaten şok neydi? Vücudun yaşamsal organlarının kanlama yapamaması durumuydu. Dolayısıyla ayağı yukarı kaldırıyoruz, kan buraya gelsin. Yani baş bölgesi, kalp bölgesine. Çünkü yaşamsal organlar burada. Burada B seçeneği koma pozisyonu. Bunu da sorarlar çokça. Bu B seçeneğinde bu şekil vermenin amacı nedir arkadaşlar? Koma pozisyonunun amacı. Kişi komada bilinci falan yok ya, bu şekilde yan yatırırız ki dili geriye kaçmasın ya da herhangi bir kusma falan olursa kendisini boğmasın kusmu. Onun için bu şekilde yatırıyoruz komada. Evet, ilk yardımdan sekiz tane soru çözdük. Bakalım dokuz. Burun kanaması olan bir kazazedeye aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması, sümkürterek burun için temizlenmesi, burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması, burun köküne enseye sıcak uygulama yapılması.
Cevabımız B, C seçeneği, pardon. beş dakika süreyle sıkıştırılıyor arkadaşlar. Hafif öne eğeceğiz başı. Geriye doğru itmiyoruz. Hafif öne eğiyoruz arkadaşlar. Onu da unutmayın. Çünkü kanın geriye doğru yaparsak kan içeriye gider. O iyi bir şey değil yani. Omurga zedelenmesi olan kazazedeyi oturtmadan veya hareket ettirmeden sağlık kuruluşuna ulaştırmaktaki amaç nedir? Kan dolaşımını yavaşlatmak, solunum sıkıntısını azaltmak, sindirim işlevinin rahat olmasını sağlamak, sinir zedelenmesine bağlı oluşabilecek felci önlemek. Arkadaşlar omurga, omurilik gibi kelimeler görürseniz bu kişinin felç olma ihtimalini gösterir. Dolayısıyla mümkün mertebe omurgası, yani bel kısmı omurga biliyorsunuz yukarıdan aşağıya doğru iniyor. Bu kişiyi mümkün mertebe hareket ettirmiyoruz. Sedyeyle taşıyoruz çünkü sinirler zarar görse felç olur kişi. Kırığı oluşturan kuvvet sadece kemiği kırmayıp beraberinde kemiğin etrafındaki damarları, sinirleri, tendonları, kasları, deri ve komşu organlarda yaralayabilir. Buna göre kırığı oluşturan ya da kırık şüphesi bulunan kazazede hangisinin yapılması doğru olar, olur diyor. Kırık bölgenin hareketsiz hale getirilmesi. Aslında yukarıda bayağı bize bilgi vermiş. Bunlar aslında bizim için de önemli. Başka sınavda da yukarıdaki bilgiler çıkabilir. Yani ne diyor? Kırık varsa hareket ettirmeyeceksin diyor. Çünkü buradaki hareket ettirsen çevresinde bulunan kasları, sinirleri zedeleyebilir diyor. Ne yapacağız o zaman kırıklarda? Mümkün mertebe sabitleyip hareketsiz kalmasını sağlayacağız. Bu soruda da cevabımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yaralının taşınması sırasında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? Kendi kapasitesinden fazla ağırlık taşıması, ani dönme ve bükülme gibi hareketler yapmalıdır. Kendisinin veya yaralının güvenliğinden emin olmalıdır. Yangın, göçük, patlama tehlikesinin devam ettiği durumları önemsememelidir. Soruyu iyi okuyun ve şıkları iyi okuyun. Hangisi doğrudur diyor. Kendi kapasitesinden fazla ağırlık taşıması yanlış. Önce zaten kendi güvenliğini ve can güvenliğini önemsemelidir. Ani bükülme, dönme yapması, bu da yanlış. Kendinin ve yaralının güvenliğinden emin olmalıdır. Evet arkadaşlar, cevap C. Yine yangın, göçük, patlama tehlikesi varsa bu durumları önemsemelidir. Çünkü yangın, göçük, patlama olursa kendi can güvenliği tehlikeye girmiş olur. Aşağıdakilerden hangisinde bölünmüş karayoludur? Bölünmüş karayolu arkadaşlar biliyorsunuz ortada bir ayırıcıyla bölünen, yani buradaki gibi yollara bölünmüş karayolu diyoruz. A B C'deki iki yönlü karayoludur. Şu ortada iki çizgi var, işte bu bölünmüş. Bazen burada kaldırım olur, ağaçlandırma olur filan falan.
Şekildeki trafik görevlisinin işaretine göre iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? iki numara trafik polisinin önünde arkadaşlar, bu tür durumlarda da e, trafik polisinin ön ve arkasındaki araç duracak. Kollarıyla gösterdiği araçlar gidecek. Yani bir ve üç gidecek. O zaman iki nedir? Önünde. Önünde olduğuna göre beklemelidir. Aksine bir durum yoksa şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışığın yandığını gören sürücü, herhalde bunu herkes bilir. Durup bekleyeceksin. on beş soru oldu arkadaşlar. Şöyle biraz ilerleteyim deneme sınavını. Çünkü hep aynı çıkıyor. İlk yardım ilk yardım çıktı. Sonra trafik çıktı. Evet, buna bakalım. Şekildeki trafik işareti hangisini bildirir? Sola tehlikeli devamlı viraj, dönel kavşağa yaklaşıldı, tünele yaklaşıldı, sola mecburi yön. Cevabımız dönel kavşak, ada diyorlar bazı yerde. Bu üçgen içindeki levhalar yani bize uyarıyor. Dönel kavşak var ileride diyor. Ne yapacaksın o zaman? Hızını azaltacaksın. Çünkü dönel kavşağın içinde bir araç varsa yol hakkı onundur. Şöyle ilerleteyim arkadaşlar dediğim gibi. Motor sorusu çözelim birkaç tane de. Hep böyle sıralı gelmiş bu uygulamada. Ben farklı farklı uygulamalardan çözüyorum ki farklı şeyler çıksın diye. Evet, motor sorularına devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi virajlarda çekici tekerleklerin farklı hızda dönmesini sağlar? Amortisör, amortisör iki şıkkı aynı mı koymuş? Diferansiyel, kilometre sayacı. Cevabımız nedir? C seçeneği. Arkadaşlar bazı soruları bilerek atladım. Dediğim gibi hep trafik ya da hep ilk yardım olmasın diye atladım. Dizel motorlar hangi prensibe göre çalışır? Sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtme, sıkıştırılmış hava üzerine benzin püskürtme, sıkıştırılmış mazot hava karışımını buji ile ateşleme, sıkıştırılmış benzin hava karışımını buji ile ateşleme. Cevabımız nedir? Dizel araç diyorsa buji olmaz ateşlemede. Ön, ön ısıtma bujisi var dizel araçta. Fakat ateşleme kısmında buji olmaz. O zaman C ile D olmaz. E, benzin diyor zaten. B seçeneği de olmaz. A seçeneği sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtülmek suretiyle. Aşağıdakilerden hangisi sadece dizel motorlu aracın gösterge panelinde yer alan uyarı lambasıdır? Az önceki soruyla bağlantılı bir soru. Akü şarj ışığı, yağ basıncı ikaz ışığı, ön ısıtma bujileri ikaz ışığı, motor soğutma suyu ikaz ışığı. Cevabımız ön ısıtma bujileri ikaz ışığı. Koç boynozu var, ona benziyor. Bazen onun da fotoğrafını koyup sorabilirler. Aşağıdakilerden hangisi motordaki yağın görevidir? Yakıt tüketimini arttırmak, tekerleğe gelen yükü azaltmak, motorun erken ısınmasını sağlamak, sürtünmeye bağlı aşınmayı azaltmak. Yağlama ne yapıyor? Aracı yağlıyor, mekanik parçaları birbirine sürtünmesini engelliyor. Aslında birbirine sürtünürse parçaların ömrü de kısalır. Aynı zamanda Isınır. Elinizi birbirine sürttüğünüzde ne olur arkadaşlar? Böyle ısınır. Ama elinizi kremledikten sonra sürttüğünüzde ısınır ama daha geç ısınır. Buradan aklınıza gelsin. Basit bir soru. Bu panel araç sürülmeye devam edilirse diyor. Bu ışık yandığında gösterge panelinde ne ışığını görüyoruz? Biz akü ışığı. Akü ışığı yandığında araç sürülmeye devam edilirse ne olur? Akünün bitmesi, boşalması ile karşılaşabiliriz. Çünkü bu ışık yanıyorsa alternatör aküyü şarj etmiyor demektir. Alternatör aküyü şarj etmiyorsa bir yerde bir sıkıntı vardır. Akünün içerisindeki şarj bitene kadar aracı kullanırsınız. Bittiği zaman kullanamazsınız. Onun için derhal durmanız gerekiyor. Lastiklerin hava basıncı dengesiz olursa frenleme esnasında hangisi olur? Araç bir tarafa çeker, fren pedalı sertleşir, frenlerden ses gelir, fren hidroliği azalır. Cevap dengesizse frenleme anında araç bir tarafa çeker. Arkadaşlar basınçlar dengesiz olması kötü bir şey. Bir de frenlerle ilgili demişken şunu söyleyeyim. Aracın frenine bastığınızda dört teker aynı anda duruyor. Onu da unutmayın. Sınav olarak soruyorlar. Sıvıların sıkıştırılamaması prensibine göre çalışıyor fren sistemi. Akünün bakımında elektrolit seviyesinin düşük olduğunu gözlemlediğinizde hangisi yapılmalıdır? Asit ilave edilmeli, saf su ilave edilmeli, hava filtresi değiştirilmeli, kutup başları gevşetilmeli. Akünün içerisinde saf su ve asit var arkadaşlar. Akü eğer işte alternatör çok fazla aküye elektrik şarj gönderse, çok uzun yolda kullanırsa o sulu aküler de buharlaşma olabilir bir miktar. Burada da arkadaşlar saf su ilave edeceksiniz. Zaten asit ilave edemezsiniz. Aslında saf suyu da siz ilave edemezsiniz de. Yani soru olarak çıkarsa bu. Akünün içerisinde bazı arkadaşlarınız soruyor, sınavda da geliyor. Antifriz konulmaz. Antifriz nereye konuluyor? Motor soğutma suyuna ve cam silecek suyuna. Eğer motor soğutma suyuna antifriz koyarsak ne olur? Pas, korozyon, kireçlenme yönler. Motor soğutma suyuna antifriz yerine çeşme suyu koyarsak sürekli ne olur? Araç bir süre sonra kireçleneceği için soğutma sistemi hararet yapar. Yani iyi bir şey değil. Sürekli onun için çeşme suyu falan konulmaz. Hararet yapacağı için ne olur? İşte aracınız zarar görebilir. Onun için kireç oluşmayacak antifriz karışımlı su koyuyoruz araç soğutma suyuna da. Bu da sınavda geliyor, onun için aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Aracın farlarından biri sönük yanıyorsa sebebi ne olabilir? Akünün boşalması, akü kablo bağlantılarının gevşemesi, marş kablo bağlantılarının gevşemesi, far kablo bağlantılarının oksitlenmesi. Hiç yanmıyorsa durum değişik, fakat biri sönük yanıyorsa arkadaşlar Far kablo bağlantıları oksitlenmiş olabilir. on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi beş tane soru oldu herhalde arkadaşlar. Bu son soruyu da size bırakayım. Zaten yorum sorusu. Yorum kısmına yazarsınız siz de videonu, sevinirim. En başta da söylediğim gibi arkadaşlar, hep söylüyorum ama videoyu beğenmeniz önemli. Desteklerinize ihtiyacımız var beğeni olarak. Hepinize teşekkür ediyorum. Instagram'da çözdüğüm deneme sınavlarında mutlaka ama mutlaka çözün. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.